Selamlar, bugün Dead by Daylight'ta Gak Gak Steve build ile kurban oynayacağız. Bu build zaten çok klasik bir build biliyorsunuz. Benden de bayağı isteniyordu. Ben de oynayayım dedim bu build'de. Bugün Gak Gak diyeceğiz. Martı olacağız bugün Steve'imizle birlikte. Dramatürjiyi erkenden kullanalım. Belki bir şeyler gelir. Item geldi elime. Katil bu arada Demogorgon. Evet, başladık bağırmaya. Şunu bir alayım ya yerden. Ne olur ne olmaz. Atla şuradan. Zaten aurasını görüyoruz baya baya. Evet. Tabi artık görmüyorum, öyle de bir şey var. Ha. Devirelim. Tamam. Brutal'ı yokmuş. Zaten M iki bir katil. Paleti kırabiliyor M ikisiyle. Şuradan dönsem mi dedim de hiç gerek yok. Aa, iyi oynadı. Çok iyi oynadı. Çok iyi oynadı. Diyebilecek bir şeyim yok gerçekten. Ben bayağı kötü oynadım bir de burayı. Sen gen yapıyorsun madem burada. Bırakalım seni. Ama döndü. Okey. İki kere gakladık. Hemen şurada bir kendimi heal'layayım. Yine bu arada bu build'in perklerini açıklama kısmına yazacağım. Az önceki videoda olduğu gibi. Hani zaman kazanmak açısından bence güzel bir yenilik olduğunu düşünüyorum. Tabi her zaman böyle yapmayacağım. Normal yine klasik bir gameplay olduğu için bunu yapıyorum. Yoksa yine şey yapmaya devam edeceğiz. E, build'leri anlatmaya devam edeceğim. Yine farklı build yaparsam. Şu an çok klasik bir build'le oynadığım için build'i anlatma gereği duymadım. Zaten bayağı kişi bu build'le video çekti. Ben bir direnç yerine, e, daha doğrusu bir şey yerine direnç aldım. Hangi perk yerine direnç aldım ya? Bir perk vardı, onun yerine direnç aldım ben ama bilmiyorum neyin yerine. Bu arada son zamanlarda YouTube trendlerine bakıyorum. Hani yeni oyun arayışındayım ya. Yeni video, yeni video çekmek için oyun arayışındayım ya. Trendlere bakıyorum. Yıllardır olan aynı şey var. Minecraft. Ya Minecraft hani bu kadar sene geçmesinin üzerinden hala bu kadar izlenmesi abi gerçekten inanılmaz bir oyun ya. Yine yorumları okudum bu arada. Hani yeni oyun konusunda. Bayağı bir oyun önerisi gelmiş. Hani facecam'siz olsa bile yine hikayeli oyun oynayabilirsin denmiş. Bu adam asamayacak bu arada bence. Astı. Peki. Seçimli oyunları özellikle ben tekrar oynamayı çok isterim. Hani Detroit olsun, Until Dawn olsun. Ben onları bitirdim ama tek oturuşta bitirdiğim oyunlar bunlar benim. Ben bunları bir daha hani farklı seçimlerle bitirmeyi çok isterim. Yine sizin fikirleriniz nedir? Ee, onu merak ediyorum. Tek yeme geldi dramaturjiden. Neyse ki katil burada değil. Evi buradaymış ama. Hani şu an trendlerde Minecraft, Roblox var diye Minecraft, Roblox çekecek değilim. Bu arada hani Minecraft da çekebilirim. Ben Minecraft'ta da güzel içerik yapabilirim. Ya buna inanıyorum. Ama tabii Yine yorumlar nasıl derse, nasıl istenirse. Fikir ayrılığının yaşanmadığı tek konu şu. Farklı kanal açma yönünde. Tabii yine farklı kanal aç diyenler de vardı ama farklı kanal açma çok fazlasıyla ağır basıyordu bu fikir altında. Bu arada palet yok bu haritada. Neden yok? Okey. Özelliğini açacaktır. Açmadı. Peki. Devam ediyor. Ha. Enti oldu. <laughs> Burada bir şeyler yaşadık da her neyse. Ha şu öldüm lan galiba. Devir direkt. Niye? <laughs> Adam terk etti beni. Yani dediğim gibi şu an ipler sizin elinizde. Hani yorumlarda hangi oyun gelirse ben bu kanaldan devam edeceğim. Tabii Dead by Daylight yine gelecek. Onu şey yapmayın, Dead by Daylight'ı bırakıyorum adlı video değil bu kesinlikle. Ama yine ben farklı oyunlara da yönelmek istiyorum. Farklı oyunlardan kitle çekmek istiyorum kanalıma. Şu anlık aklımda yani bir Minecraft var. Bir de sizin istekleriniz doğrultusunda hikayeli oyunlar var. Veya herhangi başka bir oyunda olabilir. Ben böyle yorumlar arasından seçeceğim. E, oylama yapacağım YouTube'da veya Discord'da. Oradan seçersiniz. E, o oylama aracılığıyla devam ederiz diyelim. Elime item gelse çok güzel olurdu bu arada ama gelmedi. Bu arada bazı kelimeleri yanlış söylüyorsam affola, çünkü dilimde bir yara çıkmış ve konuşamıyorum. Konuşmakta çok zorluk çekiyorum. Orada çocuklar hit yeme pahasına jam bitirdi. Ben de burada Sable'ı alayım. Hiç bağırmadık bu maç bu arada. Hani bağırdık, chase falan attık da. Adam buradan çıkıyor. Sable'a burada bir hit alabilirim. Ne oluyor lan? Çılgın. O Sable'a gidiyor. Onu yemezse bir sorun yok. Ben şuradan bir alet çantamı alayım. Aa, aa. Gel buraya. Hit almam lazım çocuğa. Tamam. Başka kapı açıldı ya. Bu açılmadı ki. Ben şunu açayım. Hem direncim var, hızlı açarım. Her neyse. Dediğim gibi konular bu şekilde. Yine yorumların sıklığıyla birlikte ben seçeceğim. Oylama yapacağım. Hangisi seçilirse onu yapacağız yani. Çünkü her türlü içeriği açığım. Hani dersen ki direkt oyun hakkında bilgi videosu çek, ne bileyim. Oyunların hikayesini falan çek derseniz ben onu bile yaparım yani. Bizim versatillik oralarda şu an. Diyelim. İlk maç kolay geçti bayağı bir. iki yüz seksen altı bin kan puanı, bir pip. Herkes de böyleydi. Hadi diğer maça. Tamamdır, diğer maçımıza da girdik.
Şöyle erkenden dramatürjiyi ben kullanmak istiyorum böyle durumlarda. Ve bağırdık erkenden de. Wesker bu arada katil. Ben buradan kendimi şeke atarsam daha mantıklı olur benim açımdan. Hem şekteki jen kapalı. Şöyle bağırayım adama. Gel diyeyim ona. Tamam. Oradan anca içeri girebilir ki onu da yapamadı. Adam burayı tabii ki mantıklı olaraktan terk etti. Ben şimdi gideyim bir jen bulayım, bir jen yapayım. Yapılıyor. Ben main'e çıkayım ya. Biraz da bağıralım hem gelmişken. Şöyle katile doğru bakayım biraz daha. Yedi, yer onu ya. Aa, yemedi. Güzel. Çocuğa it alsam mı? Hmm, düştü bile. Bu almadı, bana mı geliyor lan? Bir şey diyeceğim. Aa. Ahlaksızlığa bak. Şurada bir L T falan olması lazım bildiğim ama. Özelliği gelmemiş olması lazım. Direkt kafa atar. Peki sen bilirsin. Hay hay. Hala bana oynuyor. Çok ilginç gerçekten. Bağırayım biraz. Ne dersin? Hayır, gitme adama. Gitme adama. Hayır, alamazsın. Ben bir Steve'im. Alamazsın ki. Özellik kaldıracak, aynen öyle yapacak. Hay. Buradaki paleti yememiş olmamız da... Ha. Tamam, adamı kurtardık. Ha, budur abi. Relax olacaksın. Ha, dediğim gibi bazı yerlerde konuşamıyorsam affola. Dilim çok kötü bir durumda. Şimdi bunu dedikten sonra gelecek yorumları her neyse YouTube'dayız. Kötü yorum gelemez herhalde diye düşünüyorum. Oturdum tek başıma gen bitirdim. Artık chase atmak istiyorum ben de. Şöyle bağırmak istiyorum. Benim amacım gen yapmak değil. Benim amacım maymunluk. Evet, at özelliğine. İkincisini de boşa salla lütfen. Evet, kaçalım. Şimdi koşmaya başlayalım buradan. Eyvahlar olsun. Devir şunu. Zaten tek yemeyecektim de özelliğine. Bu build'de bu arada gece nöbeti sayesinde tek yeme efektim de hızlı gidiyor. Çünkü bu e, gece nöbeti sadece bitkinliği değil, bütün sizin yediğiniz efektleri katil tarafından, katilin herhangi bir perk'ü veya ne bileyim işte böyle dramatürjiden yediğiniz efektleri falan da erkenden silmenize yardımcı oluyor. Bu sayede tek yeme sürenizi de hani on saniyeye falan düşürüyor herhalde. Hatta sekiz falan. İyi build. Birbiriyle bayağı iyi kombine olan bir build. Şöyle bağıralım. Evet, dramatürji atalım. Burada pencere var. Atlayalım. Özelliğini açtığı için böyle bir şey yaptım ama bırakır her türlü vurur. Benim buradan gideceğim bir yer bulmam lazım. Tamam. O palet çok da safe değil ama oynanır sanki. Adam özellik attı. Tamam.
Yetişir mi ya? Yetişti. Ente. Okey, bir gen daha bitti arkada bu süre zarfında. Kabul edilebilir mi? Eh mi? Beni heal'lasın ama bayağı bir bağıracağım. Öyle bir sıkıntım var. Ve dönüyor da hook'a. Tamam, sorun yok. Oo, adamı aldı bana vurdu. Eyvahlar olsun. Neyse ki şeyim var. Ee, medkit'im var. Şurada hem kendime müdahale ederim hem kendimi heal'larım. Bağırma. Bağırma. Heal'lanacağım. Bağırma. Tamam. Güzel. Şuradan bir sprey almak istiyordum da. Ha, şurada yerde var mı zaten? Ben şuradan bir sprey alayım. Kendime sıkayım. Nancy'yi buldu ya. Neyse ben çocuğu alırım. Sorun değil bu konudan. Hatta dramatürjiyle gidelim. Hızlı gidelim. Yine bağırdım. Ne oluyor? Çok ilginç şeyler yaşanıyor orada. E, dönecek hook'a ama alalım ya. Ne olacak ki? Tamam. Tamam. Beni aldı ona vurdu falan. Burada palet var mı? Var. Bu info bana yeterdi. Ve yine orada tunnel'a gidiyor arkadaş. Ben kendim bir daha heal'layabilirsem heal'layayım. Belki yetmeyebilir. Ha, yetecek ya. Tamam. Bir tane daha skill check tutturduğum için yetecek. Hatta artacak bile. Oo, bunu da tutturdum. Aman Allah'ım. Bundan sonra biraz maymunluk yapmak istiyorum. Zaten oyunda bir gen kaldı. Biraz bağıralım adama karşı. Kendimize çekelim adamı. Hop, bana gelmesin hemen. Tek yeme gelirse ölüm anı. Eyvahlar olsun. Tamam. Beni vur. Beni vur. Tamam. Güzel güzel güzel. Tek yeseydim çok gülecektim çünkü. Oradan devam ediyorsun. Tamam. Oradan özelliğini kullan. Bakalım nasıl kullanacaksın. Devir. Hiç acıma. Orayı kırıyor. Atla. Nereye gittin lan? Eyvah ya oğlum. Şuradan şuraya nasıl döndün ya? Hala bağırıyorum lan. <laughs> Tamam. Kapı yanımda ama kapının yanına asması kötü şu an. Neyse ya, herhalde alırlar yani. İyiydi yani. Bu kapıyı açabilirsek açalım. Ben hiç inanmıyorum açılacağını bu kapının ama hit alırsa belki bir ihtimal açarız. Ama o ihtimal de şu an gerçekleşmiyor. Kaçalım gidelim buradan biz.
Kapının yerini biliyor. Bir şey diyeceğim, bu adam benim önüme çıkacak. Yo. Çıkmadı. Ben şuradan dolanayım da diğer kapıya gideyim. Zaten Yui'yle bağırma. Yerimizi belli etme. Lütfen bağırma. Lütfen. Lütfen bağır. Ne ya, ne görüyorsun bağırıyorsun? Allah'ım. Gerçi böyle bir durumda sanki katile şeyimiz gözükmüyordu. Yani katil bizim yerimizi görmüyordu. Steve'in, e, daha doğrusu Nicolas Cage'in perküyle bağırdığımızda. O yüzden bir sıkıntı yok gibi. Buraya geliyor da ben bir sprey basmam lazım kendime. Sende var mı sprey ona göre? Sende varmış da adam da var burada. Ben oyalayayım. Sen git al hook'u. Ne diyorsun o işe? Vın. Orada bir F P S drop yedim diye düştüğümüz duruma bakın hemen. Ne oluyor oğlum? Yani ben... Ya sen niye gitmedin? Neyse. Adama... Oğlum. Dost musun düşman mısın lan? <laughs> Yui. Ne olur. Ha, gidemem. Ya kendi salaklığımdan öldüm ya. Yapacak bir şey yok. Yani alır beni alır. Yapacak bir şey yok ya. Şurada hani Yui'ye zaman kazandırayım. Hani tamamen düşündüğüm şey şuydu. Yui zaman kazansın, gitsin hook'u alsın, öyle kaçalım gidelim bakış açısındaydım. Yui hiçbirini yapmadı. yüz yirmi dört bin kan puanı, iki pip. Herkes de böyleydi. Hadi diğer maça. Tamamdır, artık son maçtayız. Oyun sesi niye bu kadar az lan? Oo, Nemesis geldi. Bir şey diyeceğim, oyunun sesini mi ben kıstım? Yo. Heh, biraz daha düzelir gibi oldu şimdi. Niye öyle oldu ya oyunun seslerine? Okey, şu jene bir oturalım. Şuradan bir yakışıklı koşuyor. Ne oluyor? Bir dramatürji atayım. Uzaklaşalım şuradan bir. Elime toolbox geldi. Özelliği oradan yetişmez. O yüzden kaldırmadı. Ama burada jen yapan varmış. Okey. Ben de kendi jenime geri döneyim. Ya da seninkini bitireyim. Elimde zaten toolbox var. Kaliteli bir toolbox geldi elime. Oo. Adam karpuz ortadan ikiye yarar gibi palet yardı resmen. İndir onu öncelikle. Kalkan şeyleri indirelim. İndir indir. Oğlum yapma öyle şeyler lan. <laughs> Arkada cam bitiyor. Alo. Va arkada cam bitiyor. Heh. Allah'ım nasıl bir maç. Tamam ben de kendi... Oha adamın kafası çok karışık. Şimdi bir şakanın devamını getirirdim da. Neyse burada olmaz, burada olmaz. Yani arkama bakmadan dojlar mıyım dedim de olmadı. O ne? Bu adam nereye gidiyor acaba?
Öncelikle sakin oluyorsun. Eyvah geliyor. Çok sakin bir şekilde geliyor. Bu adamla eğleneceğiz ya, dur bakalım. Eyvah. Ya şunun koşuşunu yerim ben ya. Hemen atla şuradan. Ya koskoca Nemesis'i ne hallerde. Bir pales yürürsem. Ya buradan dolanırım herhalde. O adam kapı mapı kırıyor adam. O Full H D de çektik bir de adamı. Mis gibi. <laughs> Neyse bir de o jeni de bitirdi dönüp. Ne oluyor lan? Ben kurbacı kendim yemiş gibi ses geldi lan. Şu jene oturalım. Bu kim? Bu da Steve. Hatta benimle aynı kostümü kullanıyor. Ya adam ilk hook'unu alana kadar bütün jenler bitecek muhtemelen ama olur öyle diyelim. Bizim de başımıza geliyor, gelmiyor mu? Bitti bitti bu. Tamam. Okey. Ben bir yerde şeyimi bıraktım ama medkitimi bıraktım ama nerede acaba? Adam hiç benimle oynamak istemiyor, fark ettiniz mi? Bir de gidecek jenden şimdi şey yiyecek değil mi? Bomba yiyecek değil mi? Ya ağlayacağım ya, adama üzüldüm. Gerçekten adama üzüldüm yani. Tamam, medkit'i var diye bana el kol yaptı. Oo. Abi gerçekten çok <laughs> acınası bir durum bu ya. Çok sıkıntı bir durum yani. Gel oynayalım gel. Bir dramatürjimi basayım. Tek yeme gelirse şu an acınacak halde olan ben olacağım ama tamam. Özelliğini kaldıracaktır. O kaldırmadı lan. Bu adam düzeni bozdu. Aman Allah'ım. İnanamıyorum. Aa tutturdu lan. Kaçtığım yerim bokluk. Tamam sorun değil. L T'ymiş de adam Nemesis. Özellik kaldır. Çok iyisin. Atlarım gibime geldi çünkü adam üç değil. Ne? üç müydü lan adam? Bir şey diyeceğim. Aa üç seviyeyle oradan vurabiliyor diye biliyorum. Yani. Olur öyle. Şey var. Ya Fire Up'ı var ya da Kaneki'nin perk'ü var. Yerden hızlı alma. Diğer çocuk orada kendini yıllıyor. Bir tane yumruk ona çaktı. Şu an M M A izler gibi katili izliyorum. Bu maç eğlendim ya. Gerçi tek başıma eğlen. Şizofren gibi kendi kendime şaka yaptım. Kendi şakalarıma güldüm ben. Niye böyle oldu bu maç bilmiyorum ama. O ne? Adam <laughs> koltuk altından geçti. Güvence şimdi mi bastın yani? Tamam. Ben bu kapıyı açayım diyeceğim de.
Eyvah. Geliyor. Tamam gidelim buradan. Gidelim gidelim gidelim. Gerek yok. Nancy yerine beni seçmeliydi ama. Tabii herkesin bir kendi tercihi vardır. Adam da şu an pastayı yemeyi tercih etti. Şurada bir heal dönelim. Agalarla. Stevie de aldı yerden. Beni bir ellerseniz çok güzel olacak. Benim son ısılışım. Benim hit yiyip en kötü kaçmam lazım. Veya hit yemeden dramatürjiyle kaçmam lazım. Ama şimdi dramatürjiden tek yeme de gelebilir ya. O yüzden Nemesis'e bağıralım biz en iyisi. O ne? Okey, sen oradan onu açtın. E oğlum ben alamam. Oğlum. Allah kahretsin. Elim harita geldi. Tamam. Steve'i heal'layalım burada. En kötü ihtimal. Nancy'nin nerede olduğu hakkında herhangi bir fikrim yok. Nancy aşağı sızdı mı? Yo, ne yapıyorsun oğlum orada ya? Şöyle Nemesis'in dikkatini dağıtalım. Atladım içeriye de böyle. Ya bu hook trade çok saçma oluyor gerçekten. Dönme. Allah kahretsin, öldüm. Ben öldüm. <laughs> Ben öldüm. Hayır. Ya, neyse. Ölelim ya, yapacak bir şey yok. Abi böyle bitmesini beklemiyordum bu maçın. Beni görmez sandım bir an ama olsun. Olur öyle diyelim. Bir maçta kaçmayalım. İki maç kaçtık mı? İki maçta kaçtık mı? Yok. Az önceki maçta da ben talihsizliğe ölmedim. Ya da ilk maçta mı yaşadık öyle bir şey? Herhalde ikisinden birinde yaşadım da hatırlamıyorum şu an. doksan dört bin kan puanı, bir pip. Herkese böyleydi. Bugünlük bu kadar. Dediğim gibi yine oyun önerinizi yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.